Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike bir altıda nasıl C F G kurulur, C F G nedir, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle C-, C F G nedir, bundan size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk olarak C F G hiçbir şekilde bir hile, bir eklenti değildir. C F G sadece bir ayardır. Yani biri, biri size bir a-, ayar dosyası, yani buna da C F G diyoruz. Ayar dosyasını veriyor ve siz bu ayar dosyasını oyununuza kurduğunda o kişinin ayarları size geçmiş oluyor. Öncelikle arkadaşlar size nasıl C F G kurabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle şöyle giriyoruz ve istediğimiz C F G'yi alıyoruz. Şu şekilde alıyoruz. Mesela ben hangisini istiyorum? Ben mesela bunu istiyorum. Buradan geliyoruz. Şimdi, eee, eğer jailbreak oynuyorsanız ben size, e, a-, açıklamalar kısmında vereceğim bu linkleri kesinlikle. Şimdi, e, şöyle, eğer Steam'seniz bunu kullanacaksınız. Bu arada bu Spuev'in, e, daha iki gün önce yeni çıkarttığı bir, e, C F G paketi. Jailbreak için tabii ki de bu jailbreak oynayanlar için. Bunu alıyoruz. Ee, eğer Steam'seniz bunu, Steam'deyseniz bunu alıyor. Ben Steam değilim. Bunu koyduk. Şimdi eğer Steam'deyseniz buradan dosya konumunu aç deyip şey yapabilirsiniz. Ama eğer Steam'deyseniz sağ tık özellikler dosya konumunu aç, bu şekilde yapacaksınız. Steam'ler için yani dediğim gibi buradan dosya konumunu aç diyebilirsiniz. Yani no Steam'ler de böyle yapabilir. Ardından C S Strike klasörüne giriyoruz. Bu arada, e, Steam'lerde büyük ihtimal C S Strike Downloads diye bir tane klasör olabilir. O değil. Sadece C S Strike'a giriyoruz. Şu şekilde C S Strike. Ardından buraya istediğimiz C F G'yi atıyoruz. Ee, şimdi bende varmış bundan. Bir dakika. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ardından buradan geliyoruz ve içine bunu atıyoruz. Evet, attık. Böyle bir, e, şey çıkarsa devama tıklıyoruz ve bitiyor. Buradan çıkıyoruz. Counter Strike bir altıya giriyoruz. Evet, oyunumuz açılsın. Ben buradan oyunu diyorum. Ben sizin için biraz ses Evet. Öncelikle oyuna girdiğimiz zaman C F G'miz şak diye açılmıyor tabii ki de. Buradan geliyoruz. Bakın şu şekilde. Şu bak şimdi E S C'nin hemen altındaki üstünde virgül olan E'ye tıklıyoruz. Ardından karşımıza böyle bir konsol menüsü açılıyor. Buraya exec, buraya attığımız, bakın buraya attığınız şeyin ismini yazıyorsunuz. Buraya attığınız şeyin ismini ben neydi be-, benim, e, C F G'miz? Supo J B nokta C F G. Tamam diyoruz. Buradan submit diyoruz ve evet. Şimdi bakıyoruz, ayarlara geldik. Evet. Ee, bu arada arkadaşlar isminiz değişebilir. Buradan ben ismi gireyim hemen şöyle. İsmi gireyim hemen. The Lord X. Hemen girelim. The Lord X. Tamamdır. Buradan, e, OK diyoruz. Ta-, apply diyoruz. İsminiz değişebilir dediğim gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videom, e, size yardımcı olmuştur. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.